Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mobile Royale oynayacağız. Ben oyunu daha önceden indirdiğim için birkaç değişiklikler yapmıştım. Evet, haydi bakalım, oyun başlatılıyor. Lonca'ya falan katılıyor. Lonca'yı oluşturalım. Şimdi isim seçelim. İsmimiz hep aynı olsun ya. Şey olsun. Dur bakayım. Şey. Heh. Tamam. Mini Man olsun. Hani Eco Man, Mini Man gibi bir şey. Lonca etiketi ne? Onu hala anlamadım. Tüm diller diyor. Sanırım iki tane dil seçeceğiz. Hem İngilizce olsun hem Türkçe olsun. İyi, İngilizce oldu. Ha, tek dil olacak herhalde. O zaman Türkçe seçiyoruz. Rozetimizi seçelim. Sağ tarafta biraz daha güzel şeyler var herhalde. Bakalım. Kaydıralım oraya doğru. Heh. Aa, şu güzel. Dur bakayım. Aa, bu değil. Yandaki. Ha, o. O güzel. Evet. Bu değil ya. O arka rengi falan değişiyor. Rengini bu yapalım. Bu mu yapmışız? Bu yapmışız. Ha, tamam. Ay. Ha, tamam. Launch etiketi o zaman şöyle yapalım. Eko. Eko mu yapalım? Eko 4 harfli. Evet. Şimdiki launch'u oluşturduk. Hadi bakalım. Bunu işi ne yapacağım bilmiyorum. Yetenek puanı falan diyor. Tamam. O zaman şu ordu saldırısını askeri olarak bir güçlendirelim bakalım. Tıkla. Tıkla. Olmadı. Hı, tamam. Yükselt bakalım. Bir de yükselt. Aha. Menzili saldırı açıldı. Şimdi bir daha yükseltilmiyor o zaman. Şimdi ekonomi falan bakalım. Yani boş ver.
Güzel hediyeler falan çıktı. Lonca'ya katıldık, ödül alalım. Hayır, çevirmeyelim bunu ya, boşver. Gerek yok. Çıkalım. İlk satın alım ödülü. Niye para yatırayım? Gereksiz yani. Ben bunu hala anlamadım. Niye? Ha, tamam. Tamam. Bunlar ne işe yarıyor? Bayram kılıç mı ne? Ya 500 büyük gıda. İyi, güzel. Tüy. Ha, Rise of Kingdoms gibi yani. Tamam. Ne yapacağız? Ya savaşmak nasıl oluyor? Ben onu anlamadım. Eğer biliyorsanız savaşmayı yorumlara yazmayı unutmayın. Şuralara falan bir asker falan yollasak o da olmaz. İlk canavar buymuş bizim. İlk öldürdüğümüz. Ha, şimdi ejder yuvasını bir yükseltelim. Ücretsizmiş. Yapalım. Evet. Şimdi bakalım başka yükseltecek. Şu kaleyi bu da yükseltiliyor. Ha, Bilge Kule yükselt. Bir daha yükseltelim. Ücretsizmiş. 11 dakika sonra falan olacak. Şu kışlaya bakalım. Yükseltelim. Ücretsizmiş. Bir daha yükselt. Evet. Ha, şimdi bir de şunları nasıl açacağız? Onları bir söyleyebilir misiniz acaba? Evet. Rica etsem. Oyuna yeni alıştığımız için bazı şeyleri tam şey yapamıyoruz. Güzel şeyler çıkıyor. Evet.
Şurayı bir hasat edelim bakalım. Kahramanları hızlı seç. Hayır. Önce en düşük rütbe. Tamam, seç. Tamam de. Tamam. 25 saniye içinde gidecekler oraya. Hızlandır. Ha, tamam, şey istiyor. Tamam. Evet, hasada başladık. Of, başka nereye işgal edeceğiz acaba? Bir birlikler falan şöyle bir gelişse, oyunda bir gelişsem, oyunun nasıl bir şey olduğunu anlasam iyi olacak. Evet. Tamam, sen buraya hasat et. Ben bir gideyim. Şuraya falan bir bakayım. Şurada şöyle şeyler falan var. Seviye tamam. Evet, bakalım bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.